I'm cold-hearted, but I'm just getting started. My
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Güç Savaşları bölüm bir. Ben Batuhan.
Berk.
Deniz.
Demir.
Ee, bugün bir savaş yapacağız. ikiye iki takım olduk. Ee, yaşlara göre belirledik takımı. Deniz, Demir,
on beş.
on altı, on dört.
Berk on dört, ben de on yedi. Yani on dört, on beş, on altı, on yedi.
İkisinde toplam otuz bir.
Evet, otuz bire otuz bir şeklinde. Bizim takımımızın ismi Zombala.
Bizimki de Zımbala.
Evet. Bugün üç hareket yapacağız. İlki yüz kilo bench press, bir dakika maksimum tekrar. İkincisi altmış kilo overhead press, bir dakika max tekrar. Üçüncüsü şınav ve bir de hakemimiz var.
Ben de Mehmet Can Erbek, yirmi üç yaşındayım. Hakemim.
Kendisi hakemin yaşı bizden oldukça büyük, bizden daha olgun kararlar verecektir. Ve şimdi mücadele başlıyor.
Ben Deniz Gören, on beş yaşındayım ve üstün hünerlerimi bugün sergilemeye geldim bu yarışmaya.
Ben Demir Çıtak ve bugün rakiplerimi tokatlamaya geldim.
Ben Berk Şimşek, Best on dört'üm. Karşı takımı çok büyük bir farkla yeneceğim.
Arkadaşlar bugün biyolojik yaşımla değil, ruhsal yaşımla buradayım. Hepinizi bitireceğim. Bench press'e geçtik. Şimdi ısınmaları yapıyoruz. Karşınızda Demir Çıtak. Çok iyi ısınıyor.
Çok iyi.
Bas. Arkadaşımız da Berk Şimşek. Kendisi on dört yaşında ve inanılmaz güçlü. İnanılmaz. Bench press P R'ı yüz kırk.
Yarışmacılarımızın birer dakika süresi var. Yaptıkları toplam bench press kadar puan alacaklar. yüz kiloda ne kadar yapabilirlerse.
Şimdi ilk kimin başlayacağını belirlemek için taş kağıt makas yapıyoruz.
Kaçta bitiyor?
üçte. bir sıfır. iki sıfır.
Emir.
iki bir.
İki iki.
iki iki. Alan kazanır. Taş kağıt makası Demirlerin takımı kazandı. İlk biz başlıyoruz. Zombala basar. Arkadaşlar Berk başlıyor Zombala takımından. Hakem kronometreyi hazırladı ve tekrarları sayacak.
on gayet temiz. on bir. on iki. on üç.
Dinlen.
on dört çok güzel.
Dinlen. Dinlen. Süren var.
Sürem var da yirmi beş saniye oldu.
Süt dinlen. kırka kadar dinlen Berk.
Güzel.
Kurulmaya başla. Hazır mısın? Haydi. Kaç oldu?
on dört on beş. Çok güzel. on altı. Çıktı. on yedi.
Bırak. Al al al. <laughs>
Arkadaşlar süre tam bir dakika.
Berk.
on sekiz.
Sonuna kadar savaştın. on yedi tekrar geldi.
on yedi.
Aferin.
Elimizden geleni yaptık.
Yaş on dört, bench press on yedi.
Gayet iyi.
Bence bunları yendik.
Biz planımızı yaptık. E, tertemiz bir şekilde yeneceğimize yüzde yüz eminiz. E, bu kadar.
Bizde bizde.
Bas.
on beş yaş Deniz Gören.
Başlatıyorum abi. Bir.
Sen al, ben başlatıyorum. üç. yedi çok temiz.
Çok iyi.
sekiz. Güzel.
Çok iyi.
Oo, Deniz taktik uyguluyor.
Tamam.
Çok yormuyor kendini.
Hadi bas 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 bas.
dokuz. on.
Motive et lan adamı.
Abi kulaklık takıyor, nasıl izliyor?
on iki.
Oğlum.
on ikinci
Aa.
Bas.
tekrar zorladı biraz.
Oğlum bak. on iki.
Arka bacağıma kramp girdi lan.
Deniz hadi. Hadi
Hadi.
Hakem olarak.
hadi hadi hadi. Deniz on beş saniyem var. Süper.
Kaç tekrar?
Hadi. En az beş.
Bok beş gelir.
Bir.
Sıçtık. Sıçtık ya.
Evet.
Ama dur.
Son dört, üç, iki, bir.
Helal olsun.
Sayılmaz. Sayılmaz.
Sayılmaz diyor hakem.
Sayılmaz.
Kaç tekrar hakem?
Ha?
Kaç tekrar?
Sayma, <laughs> sayma.
Galiba on, on üç galiba.
Saymadık mı?
Arkadaşlar edit kısmında
İzleyeceğiz şimdi.
Ay yedi.
arkadaşlar videolardan izledik. Ben hakem olarak o bir tekrarda veriyorum ve on dört tekrar Deniz'in yapmış olduğu tekrar sayısı.
Abi takım tutuyor.
Bak buradan çek bak.
on yedi. Bir, iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on, on iki.
beş, yedi, on üç, on dört, on beş, on altı, sekiz, dokuz, yirmi.
Kaç saniye oldu?
Abi.
Daha yirmi üç saniye oldu.
Benim hiç mi oldu?
otuz sekizde söyleyeyim.
otuz sekizde.
Abi sen hazırlan.
otuz üç, otuz dört,
yirmi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, çok güzel, sekiz, dokuz, on, otuz oldu.
sekiz saniye abi.
Son üç saniyen iki, bir, basarsan saydım.
otuz bir mi be?
otuz bir yaptı
otuz
otuz bir,
be.
bir yaptı be.
otuz bir,
Adam gibi adam.
Adam.
Erkek adam sayısı.
Adam otuz bir.
E ben Deniz'e çok güvenmiştim. Ee, vurma. Ee, Deniz beni hayal kırıklığına uğrattı. Ee, o yüzden şimdi elimden geleni yapacağım. Ee, bakalım ama ikinci olduğumuza eminim yani.
Garanti ya o biraz.
Sırtıma vursana.
Hadi. Hadi.
Sıkıntı yok.
üç, dört,
Say say say.
on, on bir, on iki,
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Dinlen Demir bence. Süren çok var.
on altı, tamam.
on altı,
Demir dinlen.
Tamam, tamam.
Abi kaç takım?
Lan mütevazi ol lan biraz şerefsiz.
Adam, hayır abi yeneceğiz bunu abi, yeneceğiz.
Hadi, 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 hadi.
Kaçtı otuz bir? on, tamam.
otuz bir.
Demir daha otuz saniyen var.
otuz bir yapmayan niye alıyor?
Yavşak lan.
Demir otuz beş saniye oldu.
otuz altı, otuz yedi, haydi.
Hadi.
on beş tane son.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, hadi, hadi, hadi.
on sekiz,
Dinlen.
Dinlen, son on saniye.
on saniye,
Yalnız on saniyen var.
on saniye, on saniye.
Bir tekrar daha yapabilirsin.
Hadi geniş tut.
Kaç oldu?
Geniş tut, geniş tut.
beş, dört,
Hadi on sekiz.
Geniş.
Hadi.
üç, iki, bir.
Bitti, tamam.
Aferin, aferin.
Tamam.
Çok güzel.
Helal, tamam.
Elimden yirmi çıktı. Olsun, ben memnunum.
Ben pek değilim ya.
Yendik lan.
Shoulder press'te göreceğiz.
Hem hakem hem oyun kurucusu.
Tabii ki. Overhead press'te kilolarımız yirmi yirmi olacak. altmış kilo bizim için yeterli. Bakalım.
Bench press nasıl geçti hakem?
Bench press bence gençler gayet kuvvetliydi. Özellikle on yedilik arkadaş bence gayet iyi bir rakam yaptı. Bakıyorum. Overhead press'te favorim Demir'in takımı.
Kendine güveniyor musun overhead press'te?
Ee, valla arka kolum biraz yorgun ama güzel bir şeyler çıkaracağım.
Hedefin kaç?
Hiç bilmem, altmışta hiç yapmam.
İşte ben bahanelerimi söylüyorum hemen. Ben dün omuz yaptım. Ee, Batuhan abinin antrenmanı yaptım. Çok bitirici bir antrenman. Bence en iyi koç o. Ondan almalısınız.
Evet.
on.
on dört yaş ve on yedi yaş birlikteliği. Görüyorsunuz vücudu.
Ondan az, az gelebilir yani ama bahane değil tabii.
Tamam.
İyi misin overhead'de?
Overhead'de kendime güveniyorum. Bahaneler yer olduğunda düşünmüyorum.
Arkadaşlar bu arada Demir Deniz'in atletine şunu yaptı.
Bench performansını hiç beğenmediğim için sinirlendim.
Takım arkadaşımdan ihanete uğradım.
Kamera arkasında bir kavga oldu. Umarım yarışa yansıtır, sizi yeneriz.
Umarız.
Sen niye umuyorsun oğlum?
Overhead press'te çok komplikeler gelişeceği için burunu hiza olarak belirledik kendimize. Burun hizasına kadar indirdiklerinde okey sayacağım tekrarı. bir, beş,
Hadi oğlum.
yedi, sekiz, on, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz,
Bas. Çok iyi.
yirmi, yirmi bir, yirmi bir,
Kaç saniye?
Deniz kırk beş gibi başla.
Kaç?
kırk beşte.
Tamam.
Kaç yaptı, yirmi bir mi?
yirmi bir yaptı.
Tamam.
Bir çevireceğim abi.
Çok bastı lan. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz,
Kolay.
Son on saniye.
Deniz al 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 al.
sekiz, yedi, altı,
yirmi dokuz, otuz,
Hadi.
Ah.
otuz.
Çok güzel. Ben memnunum.
Zombala takımından Berk.
üç, iki, evet.
Onunuz çok iyi, çok iyisin
iki,
Ya adamsın.
adam. Haydi Berk.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bitti bitti ya. Bu adam bitti burada.
Berk dinlen, dinlen bro, dinlen. on altı, dinlen artık. Dinlen oğlum, on yedi. Dinlen biraz, daha çok süren var. Duymuyor.
on yedi oldu.
Bilmiyorum. Ama.
Ha, kulaklık gitti.
Dur.
AirPods gitti.
on yedidesin şu an. Az daha dinlen.
otuz beş saniye, otuz altı, otuz yedi.
Az daha dinlen.
Tamam.
Vurmaya başla.
Tamam.
Yok. O kulaklar.
Yok daha dinlersen ya.
on sekiz, on dokuz, yirmi,
Oo tamam.
Geldi.
yirmi. Güzel. Bırak.
Geldi.
Dinlen.
Son beş saniye.
Son, son üç saniye bir tekrar yaparsın.
dört, üç, iki, bir, yok.
Bas.
Çok iyi adamsın. Adamsın.
Gel gel sen bizdensin ya.
Tamam. Benim. Yarın.
beş, dört,
Hadi.
Alınca başlarsınız.
üç, iki, bir, başla.
İki. Başla.
bir, iki,
iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, tam
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi. Biraz daha indir.
yirmi beş,
bırak.
yirmi altı.
Tamam, tamam.
yirmi beş saniye var.
Bazı tekrarlar tam burunda kaldı ama neyse.
Sayılır bence, hepsi buradaydı.
Daha yarım otuz saniyem var.
Oo, tamam sende. Var bir süre. otuz beş. kırkta başla.
Kaçta şu an?
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
yirmi altı.
yirmi altıda mı?
Evet. Hadi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
yirmi yedi. yirmi sekiz.
Hadi.
Son yedi, altı,
otuz altı, otuz yedi. Hadi. Tamam.
Demir'in burnu dümdüz oldu.
Adam burnu güzeldi ya.
<laughs> Burnu feda etti.
Biz bu yarışta kazanacağımızı düşünüyoruz.
Ee, otuz yedi.
otuz yedi ile altmış yedi.
otuz yediye otuz yedi, altmış yedi. Sen yirmi yaptın, kırk sekiz yapmam lazım.
yirmi.
Hadi oradan. Sağ.
Ya.
Arkadaşlar Demir burun farkıyla kazandı. Bir yan dön.
Ya burnum biraz önde olduğu için.
Bir yandan ver.
Bazı tekrarlar burundan sekti.
Abi senin burnuna bakalım. Seninkini abi göstereyim hemen. İşte bizim avantajımız çok yok. Evet.
İşte Antepli burnu.
Burundan, burun, burundan destek almayacağım.
Heh. Evet, bunda da
Bu sporda her şey genetik, unutmayın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıçtık. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, otuz, otuz bir,
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz bir, iki,
otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz iki
Saniye.
otuz iki,
saniye oldu. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk
Demir biz ne yapıyoruz ya?
kırk üç, kırk dört,
üç, kırk dört, kırk
Soru hiç amına koyayım.
kırk beş.
beş. Güzel. yirmi saniyen daha var. on sekiz, on yedi.
Abi beş tane yapman gerekiyor.
Burada da gene kaydırdı ama.
beş tane abi.
Ne de kaydı ama.
Kaç saniye?
Son on.
bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört.
Abi hadi hadi.
Son dört, üç, iki, bir. Evet, bitti.
Sikerler.
Ee,
Sikerler.
tepkinizi alayım.
Çok küçük bir farkla e, o da Batuhan abinin yaklaşık yüz yüz beş kilo olmasıyla alakalı küçük bir fark oldu.
O <laughs> düşüncelerini alayım.
Arkadaşlar şükürler olsun.
Şükürler olsun. Biz inandık. Siz inanmadınız.
Ne oldu? Son hareketi kalmadı bile.
Sizce ne yanlış gitti? Niye niye yapamadınız sizce?
Natürel olmamızdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar bas bir Tesla üç yüz T L. Bas. Bende var. İsteyen yazmasın. Vermiyorum.
Arkadaşlar altmış yediye altmış dokuz Zombala kazandı. iki sıfır.
Zombalayı şampiyon ilan ediyoruz.
Hey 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 hey. Kavgaya gerek yok beyler. Hey. Son bölüm şınav. Kazanan belli ama gençleri sevindirmek istiyorum. Şimdi ilk olarak ben başlayacağım.
Eyvallah abi. Çok sağ ol. <laughs> Çok makbule geçti.
Sayayım mı?
Tyson.
Başladı mı süre?
Süre açın lan.
Lan.
Oğlum hem kameraman hem hakem.
Ana.
Nasıl oluyor?
Kamerayı biri alsın.
Ver abi ben alayım kamerayı.
Ha, al kamerayı.
Kamera, kamerayı...
Video devam ediyor bu arada, kesersin kanka.
Tamam, sıkıntı yok.
Allah. Tamam.
Evet, bekle.
Başlıyorum.
Bir.
Başlama oğlum, dur.
Dur abi dur dur.
Abi ne yaptın?
Hadi üç, üç cepte, üç cepte.
Kanka yeni açın. üç,
Yok hayır, saymam.
üç. Hayır.
iki, bir, başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
Kitlemeli yapmıyoruz mu kolu? İyi tamam.
Bakın şu dirsekte şunu istiyorum arkadaşlar.
dört, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi
Göğüs T R'nin aşağı dört parmak yaklaşacak.
yirmi tane falan çekelim diyor.
dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş,
Bu hakaret yani artık.
Hakkari'de mi yaptın askerliğini be kardeşim?
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört,
Saniye.
otuz beş.
otuz üç, otuz dört, otuz beş,
kırk altı, kırk altısın abi. kırk saniye var. Şu an kırk saniye var.
Süre kaç oldu?
kırk saniye hocam.
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş,
kırk altı aydır. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış, altmış.
elli iki. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir.
Tamam abi.
altmış iki. Ben yaparım şimdi.
altmış. üç, iki, bir. Başla.
bir, iki,
dört, beş.
beş, altı, yedi.
Arkadaşlar Demir'in kolu biraz daha kısa olduğu için böyle gözüküyor. Yoksa şınav nizami şu an.
Emin misin?
Ciddi mi bu?
Güzel güzel.
Kilitliyor oğlum, kilitliyor.
Arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz.
Hakemim lan ben.
Kaç oldu?
Sayarız.
Saymıyoruz ki.
otuz dört.
<laughs> Videoda bak.
Kimse saymıyor.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, otuz üç, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Saniye.
Demir kırk saniye şu an.
yirmi saniyen kaldı.
Adam kafayı vuruyor yere.
Buradan yardım mı alıyor?
altmış, <laughs> altmış iki.
Yine, yine burundan yardım alıyor.
Yine buradan yardım alıyor.
Demir üç.
<laughs> Son, son abi beş saniye.
Demir son beş saniye. Demir beş saniye.
dört, üç, iki,
Oh.
Abi.
Allah.
Son şınavlar orospu oldu.
sıfır. <laughs> Son şınavlarda da yani bir iki tane kaçma var tabii ki de ama yine altmış beşi geçti kardeşim.
Toplam kaç oldu?
Gel gel adam adam.
altmış beş diyoruz.
Toplam değil.
altmış beş.
Demir'in takımı sadece altmış beş.
Evet.
Seninki altmış iki.
Batuhan abi kaçtaydı?
altmış adam full range çalışıyor abi.
Aa.
üç.
Bir saniye.
üç, iki.
Ya Berk.
amına koyacağım. Dur, dur abi. üç, iki, bir, başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Dinlen, dinlen. elli iki, elli üç, elli dört. Dinlen. on beş daha var. Dinlen. elli dörttesin. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış dört,
altmış dört,
altmış dört kalk, kalkmadı. Güzel. Bitti.
altmış dört.
altmış dört. Yani rakamlar çok yakın birbirine. Bence kıyasıya bir mücadele olacak gibi, bakalım Deniz'in sonuçları.
Kaç bekliyorsun kendinden?
Hiç beklemiyorum şu an. Çok çok stresliyim şu an.
altmış altmış iki yapsa, yapsa yetiyor şu an. altmış iki yapsa yetiyor.
Hadi bakalım.
En kolu uzun adam da bu ama.
Harbi yani ama. Benim kol uzunluğum bir doksan iki.
Şaka yapıyorum.
Evet.
Basket oynasana, ne işin var basket?
Abi basket yok abi ya.
Deniz bir şey diyeceğim.
Ha? Ha? Kim? Ha? Evet.
Arkada adam geberiyor arkadaşlar.
<laughs> Bizim adam öldü amına koyayım.
Ben her şeyimi verdim. Eve gidiyorum bundan sonra.
Başlıyorum hazırsak.
iki, bir, başla. bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz,
otuz abi. Hadi bas.
yirmi.
elli.
Devam devam devam.
Kaç saniye? Kaç
Oha, oha.
Sıçtık.
on iki tane daha yapman lazım, on beş saniye var.
elli iki, elli üç, elli dört,
elli beş, elli altı, elli sekiz, elli dokuz, altmış devam.
elli yedi,
bir. Hadi son iki.
üç.
Adamsın adam.
Evet, temiz.
Sayıldı mı son tekrarlar?
Temiz sayıldı. Son tekrarlar sayıldı. Çünkü sizde de birkaç eksik tekrarı saydık. Ben hak yemeyi sevmem.
Nasıl?
Bak bir tek bu adam tam yaptı. Batu'nunkilerde birkaç ee, cayma vardı. Demir'de zaten son iki üç tekrarı zaten beş tekrarı iki saydık falan.
Sıkıntı yok, o son tekrarda saymasak bile geçiyoruz zaten o yüzden.
Yani şınavda arkadaşlar Demir'in takımı kazandı. Demir ve Deniz'i tebrik ediyorum. Fakat Koyan yine zor, zımba, zorbalar mı? <laughs> Zombal oldu.
Zombala.
Ben çok iddialıydım. Götüm kalktı azıcık. Götün kalkınca olmuyormuş.
Herkesten genel bir yorum alacağım. Demir.
Ee,
Yorumun nedir?
Günlük pump elde ettik. <laughs>
olmadı.
Şu an kan kaslarda olduğu için beyin çalışmıyor galiba.
Yalnız iyi pump oldu ha. Baksana amına koyayım. Adamlar bomba amına koyayım iki dakikada.
Aynen, pump'ı biraz fazla göğüslere verdik. Omuzlara verdik. Beyne giden kan hücresi biraz azaldı, o yüzden e, çok düşünme kabiliyetimi biraz kaybettim yani.
Bunun üzerine iki tane de izole bir omuz bir göğüs açacağım tam.
Kafa çalışmıyor ama vücut çok iyi. Ama of.
Ohohoho.
İyi.
Çok iyi patladı adam.
Ben elimden geldiğini en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Özellikle şınavda oldu. Bench press'im biraz bok gibi oldu ama gene yapabileceğimi düşünüyorum.
Bu arada Deniz powerlifting yarışına katılacak. on beş yaşında, iki yüz kırk kilo.
altı Şubat'ta. Deadlift.
Onun videosunu da buraya koyarız. Geleceğin powerlifter'ı. Evet, işte benim adamım. Best on dört years old Berk Şimşek.
Vallahi ben çok eğlendim video yaparken. Ee, en büyük fark shoulder press'teydi. Galiba herkesin bana beş on tekrar şeyi vardı. Azıcık omuzlarım eksik azıcık. Ondan ha.
Bir pozla. <laughs> Sırt. Sırttan koyarsın işte. Sırttan koyarsın işte.
Evet. Ama çok eğlendim ve karşı takımı yendik ama Deniz şınavda beni çok şaşırttı. Yalan söylemeyeceğim. Sınavda beni çok şaşırttı.
Arkadaşlar bugün kendi ekibimizle, kimse özel olarak gelmedi bu arada. Bizim spor salonu tayfamız.
Evet.
Beraber her zaman takılıyoruz zaten. Bugün de güzel bir video yapalım dedik. Ee, yaşlar eşitti. Takımlar tamamen eşitti. Herhangi bir adaletsizlik olduğunu düşünmüyorum.
Evet, evet.
Biz yendik.
Küçük bir protein tozu e, ihlali var ama çok da sıkıntı değil.
Kreatin kullandığımı düşünüyorum. Sebebi bu bence.
Arkadaşlar ben, ben burada fair play çerçevesinde konuşuyorum ama görüyorsunuz.
Ben birkaç kez pre-workout aldığını gördüm.
Yendik. Çok iyiydik. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Çok keyifli bir yarışma oldu. Herkes çok iyiydi. Eğlendik. Bu kadar.